Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kızlar. Kızlar bugün nereye gidiyorsunuz?
Oynayalım mı?
Oyun alanına mı gidiyorsunuz? Hadi bakalım.
Evet. Merhaba.
Arkadaşlar oyun alanına geldik. İnci ile beraber oyun alanına geldik. Hadi İnci, oyun oyna bakalım.
Ben sancakta sallanacağım.
Ne yapacaksın? Sallanacak mı? Hadi sallan bakalım. Hadi bakalım İnci sallan.
Anne Eylül de var orada.
Evet, Eylül de orada. Eylül'le beraber geldiler.
Eylül.
İnci, Eylül gel. Gel hadi Eylül. Eylül. Dur bir dakika dur gel. İnci ile beraber oyna hadi Eylül. Bak çok güzel arkadaşlar. İnci eğleniyor musun? Aa, İnci eve de alalım mı bundan bir tane? Çok güzelmiş değil mi İnci? Eve de alalım mı kızım? İster misin?
İsterim.
İnci çok mu hızlı sallanıyor?
Anne sallanamıyorum.
Ne oldu aşkım?
Sandalye var.
Pembe sandalye. Evet hadi gel. Şimdi top havuzuna girebilirsin istediğin zaman.
Ben sallanacağım.
Hadi bakalım. Sallanmak mı istiyorsun? Hadi sallan.
Yok.
Heh, arkadaş da sallanacakmış. Hadi bakalım İnci. İnci, Eylül'le beraber top havuzuna kayın hadi.
Eylül.
Hadi beraber top havuzuna kayın. Koş. Koş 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 koş.
Ben buradan araya.
Ay Eylül ne güzel kaydın.
Anne ben araya.
Atla bakalım 1, 2, 3. Allah İnci nasıl atladı arkadaşlar? Ay Eylül de atladı. Eylül, İnci ne güzel atlıyorsunuz.
Anne. Ben kaydıraktan atlayacağım.
Hadi bakalım kaydıraktan da atlayın bakalım. Eylül, İnci kaysın sonra sen kay tamam mı? Hadi bakalım İnci. İlk önce sen kay sonra hayır öyle atlamak yok.
Anne.
Çok tehlikeli. Hayır tehlikeli. Ay İnci düştün. Eylül Allah Eylül de düştü arkadaşlar. Allah ikisi de düştü ya. Eylül sen de düştün, İnci de düştü. Ay Eylül, Eylül, Eylül dikkat et tamam mı?
Anne. Anne bak şimdi.
Kolun acıyabilir, kolun acıyabilir. Yavaşça atla, çok yavaş.
1, 2, 3.
3. Ay İnci nasıl atladın sen öyle?
Atladım.
İnci biraz kaydıraktan kaysana.
Olur.
Arkadaşların görsün nasıl kayıyorsun. Gördün mü İnci? Hadi kaydıraktan bir kay bakalım. 1, 2, 3. İnci kayacak arkadaşlar. Bakın şimdi top havuzuna kayacak. Allah İnci geliyor, İnci geliyor. İnci öyle ayakların acır bence. Ay İnci, Eylül sen de kay. 1, 2, 3. Allah Eylül de kaydı topa.
Anne. Anne bak şimdi.
Çok güzel.
Anne bak şimdi.
Bakıyorum kızım. Ay yavaş. Yavaş İnci yavaş. İnci, İnci.
Ne?
İnci şu kaydıraktan da kayınsana Eylül'le. Eylül. Eylül.
Anne.
İnci kaydıraktan da kayınsana. Kaydıraktan.
Tamam.
Eylül kaydıraktan kayın hadi gel. Gel gel orası tehlikeli bak abla da yapıyor ya tehlikeli gel sırayla. Sırayla orası gel. Bak bak İnci nereye gitti Eylül. Eylül bak İnci nereye gitti bak gel. Gel gel gel. Kay oradan bir tane gel. Hadi kay. Kay. Eylül kaydı. Hadi İnci. İnci tırman. Tırman bakalım. Yukarı doğru tırman İnci. Kafana dikkat et. Hı, hadi bakalım. İçinden geç. İnci geldi. İnci geldi. İnci. İnci bekle bebek kaysın. Bebek kaysın bekle kızım. Bebek kaysın ondan sonra. Ablası bebeği kaldır hadi İnci de kaysın. Hadi İnci 1, 2, 3. İnci de kaydı. Gördünüz mü arkadaşlar? İnci de kaydı. Hadi İnci biraz istersen salıncakta sallanabilirsin.
Anne.
Ay İnci çok güzel sallanıyorsun. Allah İnci'ye bakın arkadaşlar. Eylül gel sen de sallan gel. Gel sen de sallan gel. Gel gel. Gel gel gel.
Başka salıncak yok ki.
Sen inersin Eylül biner. Birazcık da o binsin tamam mı? Arkadaşım binsin biraz da.
Çok hızlı.
Çok güzel İnci. Bu salıncak çok güzelmiş.
Anne, anne bu beni taşımadı.
Taşıdı taşıdı yavaş yavaş. Yavaş aşkım yavaş. Ay ay ne güzel. İnci çok güzel yapıyorsun ya. Bakabilir miyim ha? Bak bakalım başka neler varmış.
Anne, anne. Bak.
Hadi ona da bin. Eylül. Eylül gel. İnci, Eylül senden ayrı takılmayı seçti. Top havuzundan çıkmadı Eylül. Gördün mü?
Şöyle.
Top havuzunda Eylül. Ay İnci harika çok güzel.
Biraz daha sallanacağım.
Sen bu salıncağı çok mu sevdin? Çok mu güzel salıncak? Aa, kemeri yok ama dikkat et tamam mı?
Kemeri de yok.
Eylül gel gel Eylül. Eylül.
Eylül.
Eylül, Eylül, Eylül. Gel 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 gel. Eylül de gelsin tamam mı İnci?
Tamam.
Eylül de gelsin şimdi.
Şu pembe var.
Eylül, bence Eylül kaydırağı çok sevdi. Kaydıraktan gelmek istemiyor İnci Eylül. Değil mi? Kaydıraktan gelmek istemiyor. Ya İnci.
Ben de onu sevdim. Ben de onu sevdim.
Nereden? Hadi sen de git. Hadi bakalım. İnci de gitsin. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım bakalım İnci nasıl kayacakmış.
İnci, biraz ablası biraz İnci de zıplayabilir mi? Hadi gel biraz sen de zıpla İnci. Hadi bakalım. Zıpla, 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 zıpla. Aferin İnci'ye, aferin İnci'ye. İnci çok güzel zıplıyorsun. Harika. Çok yükseğe zıplıyorsun İnci. Çok güzel. Gördünüz mü arkadaşlar? İnci şuraya kadar zıplayabilir misin yukarıya kadar? Ay çok güzel ya. Şaşkın. Hadi gel biraz kay, abla zıplasın. Hadi gel. Teşekkür ederiz ablası. Hadi bakalım. İnci yavaş bak, arkadaş var ya, yavaş. Hadi bakalım İnci. Allah. Ben de geldim, ben de. Ay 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 ay. Ay. Şöyle geçeyim. Allah. İnci.
Ne?
İnci buradan biraz zor geçtim ya ben. Sen nasıl geçtin hemen öyle? Sen nasıl? Eylül, Eylül. Bay bay. Allah, Eylül de kaydı.
Ay bak şimdi ben buradan nasıl çıkacağım?
İnci. Hadi bakalım. Eylül sen ne yapıyorsun?
Ben buradan.
Eylül. Eylül dalıyorsun. Aa İnci, Eylül. Bu havuz top havuzu, su havuzu değil.
Ben de. Anne.
Ay çok güzel. Ay arkadaşlar bu kızlar şaşkın mı ya? Bunlar burada da... İnci burada dalınmaz. Kaldır kafanı İnci. Boğulursun İnci. Burada dalamazsın. Bakın bakın arkadaşlar, Eylül nasıl çıktı gördünüz mü? İnci bak bak Eylül nasıl... İnci ne yapıyorsun kızım ya? Eylül nasıl daldı gördün mü?
Ben dedim.
Bak bak bir şey söyleyeceğim sana İnci. Bak dur bir dakika. Allah, İnci'ye bakın arkadaşlar. İnci'ye, İnci. İnci hadi birazcık çık da kay. İnci hiç beni duymuyor ya, şaşkın kız. Hadi bakalım Eylül.
Ne oldu?
Kay bakalım kay. Eylül ne güzel kaydın. Çok güzel. İnci de kaydı. Yanına kaydı İnci de.
Anne bak şimdi.
İnci ne güzel kayıyorsunuz ya. Hayır öyle yapmaman gerekiyor İnci. O toplar pis. O toplar pis olduğu için öyle yapma. Eylül. Hadi gelin. Başka kaydırağa da gidelim hadi. Bence başka kaydırağa da gidelim.
Ben buradan çıkabilirim. Ben buradan çıkabilirim.
Gidelim mi başka kaydırağa kızlar? Ay çok güzel.
Ben buradan kayacağım.
Eylül sırayla kayın, sırayla. Sırayla kayın. Allah Allah İnci nasıl düştün ya sen? Ay, ay Eylül nasıl kaydın? Çok güzel.
Ben de kayacağım.
Bak bir şey söyleyeceğim. İnci, Eylül başka oyun alanına da gidelim mi? Şu toplara falan mesela kaydıraklara gidelim mi?
Anne. Anne.
Olur mu? Ay ay Allah Allah. Ya bu kızlar nasıl yüzüyor ya topta? Bu kızlar nasıl yüzüyor? Allah'ım Allah'ım. İnci nasıl yüzüyorsun ya sen? Çok güzel.
Oy.
Ya bu kızların hızına yetişemiyorum ya. Hadi gel Eylül, gel gel. Eylül top havuzundan çıkmak istemiyor. İnci. İnci, Eylül top havuzundan çıkmak istemiyormuş.
Ben de.
Hadi gel başka oyuncaklarla da oynayalım. Legolarla da oynayalım, olur mu?
Ben Legolarla oynayacağım öyle.
Bir. Hadi gel, hadi gel.
Öyle.
Legolarla oynayalım.
Ben Legolarla
Eylül gel. Tamam gel İnci, sen oyna biraz. Eylül kaymak istiyormuş. İstersen burada da oynayabilirsin.
oynayacağım.
Olur mu? Hadi bakalım İnci.
Anne bak şimdi.
Haydi bakalım İnci. Allah İnci nasıl atladın ya sen? İnci.
Ne?
Ay İnci nasıl atladı? Arkadaşlar gördünüz mü ya? Hiç korkmadan atlıyor İnci. Ne güzel atlıyor korkmadan. Çok güzel. İnci şu ördeğe binsene ya. Ördek çok güzelmiş.
Anne bak şimdi.
Şurada ördek var.
Anne bak şimdi.
Hadi 1, 2, 3. Ay İnci çok güzel atladın annem. Aferin kızıma.
Ördeğe bineceğim.
Hadi gel. Elimi tutmak ister misin? Eylül, Eylül. Bak orada ördek var, gel. Eylül bak orada ördek var, gel. Gel Eylül gel. Eylül, Eylül hiç duymuyor ya beni. Eylül beni hiç duymuyor. Bak İnci arkadaş sana top veriyormuş, gördün mü? Hadi bakalım. Bak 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 ördek.
Ay.
Bak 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 bak.
Anne gelmedin daha.
Ördeğe bindi. Eylül bak buradayım. Eylül o havuzdan o havuza gidiyor ya.
Anne ben de oraya gidiyorum.
Allah atladı. Hadi bakalım İnci de gidiyormuş Eylül'ün yanına.
Anne bak şimdi.
Hadi bakalım İnci de Eylül'ün yanına gidiyormuş.
Anne.
Üstüne zıplama, tamam mı Eylül'ü?
Anne bak şimdi.
Hadi 1, 2, 3. İnci beraber çıkın, beraber atlayın Eylül'le, olur mu? Beraber atlayın, bekleyin. Ben 1, 2, 3 dediğimde beraber. Eylül beraber atlayın, öyle yapma. Hadi sen de çık Eylül, sen de çık. Çıktı mı?
Ben böyle yap.
Haydi bakalım 1, 2, 3. Allah! Allah nasıl atladı ya bunlar? Bu şaşkınlar nasıl atladı ya? Çok güzel. Eylül şuna binin, şuna. Şuna binin. İnci, İnci. Şuna binin annem, şuna binin. Hadi Eylül'le beraber. Hadi. Gel Eylül'le beraber şuna binin. Eylül. Eylül şuna binin İnci ile beraber gelin. Çok güzel. Bak sen buraya bin İnci. Sen buraya bin. Sen buraya bin.
Ay.
Eylül de şuraya binsin.
Ay yok.
Şöyle karşılıklı binin. İnci. İnci hadi. Hadi kızım. Eylül sen oraya bin. İnci sen de şuraya bin. Eylül'e doğru dön. Eylül'e doğru dön. Şuraya bin.
Ya.
Ha, şöyle dön dön.
Anne.
Dur Eylül.
Ya bir bırak.
Tamam, kavga çıktı arkadaşlar. Ha. Ha, burada da kavga ediyorlar. Allah. Hadi yapın. Yapın yapın yapın. Allah Allah Allah, çok güzel. İnci harika. Çok güzel oluyor.
Ben de yapacağım.
Beğendin mi İnci? Kaydıraktan kayın hadi. Eylül kaydırağa çıkın. İnci kaydırağa. Hadi bakalım. Allah. İnci tırman, İnci tırman, tırman. Çok güzel tırmanıyorsun sen. Eylül de çok güzel. İnci kafana dikkat et aşkım. Eylül kayıyor, bakın bakın. Aa, birinin doğum günüymüş. Allah. Hadi bakalım İnci sen de kay.
Ya kayamıyorum.
İnci hadi bu taraftan kay. Hadi bakalım. Güzel. Hadi zıplayın zıplayın, zıpla zıpla zıpla. Kimin doğum günü acaba? Aa, çok güzel. Kızlar birinin doğum günüymüş burada. Gördünüz mü? Biri burada pasta üfleyecekmiş. Pasta üfleyecekmiş biri. Hadi koşun top havuzuna. Top havuzuna. Eylül top havuzuna İnci. Allah çarpıştılar. Allah. Ay yavaş İnci, yavaş İnci. İnci yavaş İnci. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Allah. Ya bu kız nasıl zıplıyor arkadaşlar, gördünüz mü ya? Nasıl da zıplıyor. İnci. İnci tırman, İnci tırman. Tırman, tırman, tırman. Hadi bakalım Eylül. Eylül gel sen de tırman Eylül. Oo, bakın arkadaşlar İnci nasıl tırmandı. Çok güzel. Harika tırmandın ya İnci. Beğendin mi İnci?
Beğendim.
Ya.
Ben bir daha yapacağım.
Hadi bir daha dene bakalım. Eylül de gelsin tırmansın. Eylül de Allah. Eylül yüzüyor ya resmen. Eylül resmen yüzüyor burada. Hadi Eylül tırman bakalım. İnci de tırmansın Eylül de.
Tırmanamıyor.
Dikkatli tırmanın ama, tamam mı?
Ne?
Kalkamadı ya bu şaşkın kızlar. Bakın bakın arkadaşlar. Allah, İnci nasıl tırmandı. İnci harikasın. Eylül sen de çok güzel tırmanıyorsun. Eylül çok güzel yaptın. Kızlar burada bir ev gördüm ben. Lego evi bakın. Hadi gidelim Lego evine.
Ben buraya tırmanacağım.
Hadi İnci gel. Eylül gördün mü Lego evini? İnci Lego evini gördün mü aşkım?
Ben buraya tırmanacağım.
Ben
Sonra hadi gel biraz Lego evinde oyna. Sonra yine tırmanırsın.
şurada.
Hadi bakalım.
Yok yok.
1, 2, 3. 3. Hadi Lego evine. Allah kızlar koştu koştu kızlar. Bu kızlar koştu. Allah kızlar içeri girdi ya. Bu kızlar içeri girdi. Ben de buradan C yapayım size. Hadi bakalım. Pasta yapın bana. Bana bir pasta yapsın bu kızlar. İnci pasta yap tamam mı bana? Eylül sen de bana pasta yap tamam mı? Çok güzel. Aferin size. Hadi İnci bir pasta yap bana.
Anne ben oraya geçeceğim.
Ya Legolarla oynamak istemiyor musun?
Hayır.
Tamam. İstediğinle oyna. Hadi bakalım.
Sen de gel.
Tamam ben de gelirim. Eylül de gelir şimdi. Yanıma gel bakalım İnci. Yanıma gel annem. Eylül oynamak istemiyor musun? Kalk ayağa aşkım. Heh, dur. Hadi bakalım devam edin oynamaya.
Ben buraya gideceğim.
Allah bu kızlar beni arkasında böyle koşturuyor arkadaşlar ya.
Anne bak şimdi.
Allah bu kızların hızına yetişemedim ya ben. Yetişemedim İnci. Gördün mü?
Gördüm.
Güzel mi? Hoşuna gitti mi İnci?
Evet.
Ay İnci, İnci sen ne yapıyorsun öyle? Dağa mı tırmandın? Çok güzel aşkım. Harika. Eylül de orada arkadaşlar bakın. Eylül bay bay yap, bay bay yap. Bay bay yap bakalım. Eylül hiç takmıyor ki bize.
Nerede?
Hiç. Umrunda değil. Oyuna dalmış arkadaşlar Eylül. İnci Eylül'ün yanına gitsene. Kaykaydan kayın. Ay İnci. İnci yavaş. Yavaş İnci yavaş. Allah bu kızların hızına da yetişemiyorum ya. Bu kızlar oradan oraya, oradan oraya.
1, 1, 1, 2, 3.
Kay hadi kay. Kay hadi. Ne oldu? Ne oldu size? Heh. Kay Eylül kay. İnci de gitti atladı. Zıpladı. Allah ne güzel zıplıyorlar bunlar ya arkadaşlar.
Ben yürüyeceğim.
Çok güzel zıplıyorlar. İnci top attım size. İnci Eylül top attım. Top attım size.
Anne.
Top top top.
Anne.
Aa çok güzel.
Gömeceğim. Gömeceğim seni.
Kapatalım İnci'yi. Aa Eylül de. İkiniz şöyle bir yatınsana. Yan yana yatın. Hadi bakalım yan yana yatın. Heh. Heh. Ay gördünüz mü arkadaşlar ya?
Beni çok az bunları.
Eylül iyice taşımış.
Beni de.
Heh, düzleyelim arkadaşlar.
Beni de.
Heh. Ay İnci'yi de çekelim düzleyelim. Allah İnci, Allah bir tane arkadaş geldi. Bir tane arkadaş geldi buraya.
Beni çok az bunları.
Evet gömeyim, gömeyim seni. Tamam hadi gömüyorum arkadaşlar Eylül'ü.
Beni de.
Hadi gömüyorum İnci ile Eylül'ü. İnci ile Eylül'ü gömüyorum ben burada. Gömüyorum ben ikisini de. Allah. Hadi bence kalkın oynayın. Bakın bak başka arkadaşlarınız da oynayacak ya. Kaykaydan kayın bakayım nasıl kayacaksınız. Hadi bakalım.
Haydi.
Duymuyor musunuz? Yeni.
Eylül hadi kay. Hadi Eylül. İnci sen de.
Ben zıplamak.
Ay çok güzel ya. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli İnci. Hadi bakalım.
Hayır.
3, 2, 1. Kaydı İnci. İnci kaydı. Eylül de kayıyor. Allah. Ya bunlar kaymıyor ya. Resmen atlıyor bunlar, atlıyor. Atlayıp zıplıyor bunlar. Ay İnci. İnci ne yapıyorsun ya? Şaşkın kız seni. Bak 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 nereden çıkıyor bak. Ay çok güzel ya. Harika. Ay İnci aman dikkat et, acıdı mı bir yeri? Ay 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 ne oldu ne oldu? Kaza geçirdiler. Hayır öyle atlamak yok, bak bizi çıkarırlar. Sonra bizi çıkarırlar. Öyle atlamak yok, tamam mı? Öyle atlamıyoruz, kayıyoruz sadece Eylül.
Ben kayacağım.
Tamam mı? Bak başınız acır, kafanız acır.
Ben kayacağım. Ben kayacağım.
Evet kaymak var, atlamak yok. Hadi bakalım. Öyle atlamıyorsun tamam mı İnci? Eylül atlamak yok. Hadi bakalım.
Anne ben dizime. Ben böyle.
Aferin öyle işte.
Anne dizime ben böyle.
Tamam öyle yapabilirsin. Ama kaydıraktan atlamak yok. Tamam mı? Bizi çıkarırlar sonra.
Top havuzuna atlamak.
Öyle atlayabilirsin yavaşça. Arkadaşlar bu kızlar beni çok yordu ya. Şuna bak ya. Ben de kaymak istiyorum aslında. Ben de kayabilir miyim? Ben de kaysam mı acaba?
Kayabilirsin.
Ben de kayayım mı Eylül?
Kay.
Ben de kayayım mı İnci?
Kay.
Ay ben nasıl kayacağım ya?
Kay.
Beni taşımaz ki o kaydırak. Allah Eylül kaydı. Ay İnci de kayacak şimdi. Düzgün kayman gerekiyor İnci. Ayakların acır sonra. Ayakların acıyabilir.
<laughs>
Gördün mü? Hadi İnci düzgün kay. Allah İnci kaydı. İnci kaydı. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel kaydı İnci. İnci ile Eylül çok güzel yapıyorlar ya. Harika. Çok güzel. Zıpla İnci zıpla. Zıpla. Trampolinde zıpla, trampolinde. Hadi zıpla bakalım. Ablası tek tek zıplıyoruz ama ayağınız acır. Sırasıyla Eylül sırasıyla. İlk önce İnci sonra Eylül sonra ablası. Hadi. Tamam mı? İnci zıpla. Zıpla. Zıpla zıpla zıpla. İnci. Arkadaşlar İnci'nin Oyun Dünyası kanalına abone olun. Çok güzel videolar geliyor değil mi İnci?
Evet.
Hadi zıpla. Zıpla. Hadi zıpla zıpla zıpla.
Daha video çekecek.
Evet daha çok video çekeceğiz İnci ile. İnci'nin saçlarına bakın arkadaşlar. Saçları nasıl oluyor İnci'nin? Çok güzel. İnci çok güzel oluyor saçların. Eylül gel sen de zıpla. İnci biraz Eylül'de sıra. Hadi bakalım. Zıpla zıpla. Zıpla Eylül.
Yapacağım.
Aferin sana Eylül. Zıpla bakalım. Hadi sıra sıra.
Anne ben buraya.
Eylül de zıplıyor.
Anne ben burada
Efendim.
Evet, yavaşça atlayabilirsin. Tamam mı? Bitti mi Eylül? Eylül bitmedi mi? Hadi zıpla bakalım Eylül. Hadi gel şimdi, tamam abla da zıplasın biraz, gel.
Ben de geliyor.
Canın yanar, gel gel. Tek tek zıplıyoruz. Gel buradan kay sen hadi. Hadi gel. Çok tehlikeli biliyorsun değil mi? İki kişi zıplamıyoruz. Sen zıplayabilirsin ablası orada. Hadi bakalım İnci. Hadi Eylül. Sen kaydıraktan. Hayır hayır. Canın yanar teyzem, gel. Gel gel Eylül. Arkadaşlar ya görüyorsunuz ya bu kızları. Bu kızlar çok oyuncu ya. Çok oyuncu bir kız bunlar. Allah çok güzel yapıyorlar. Benim de canım çekti ya. Kaydıraktan kaydı. Baksana bak bak nasıl yüzüyorlar. Bak İnci çok güzel yüzüyorsunuz, oynuyorsunuz ya.
Öyle.
Aa, çok güzel. Eylül'le beraber top havuzuna girdiler. İnci ile Eylül top havuzunda. Çok güzel. Haydi 1, 2, 3. İnci sen de öyle kay. Oturarak. 1, 2, 3. Çok güzel. Allah. Allah çok güzel ya. Harika. Ay bir tane de abla kaydı. Abla kaydı bir tane de. Çok güzel kaydı bunlar. Çok güzelmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Lego yapmış arkadaşı. İnci, İnci çok güzel kayıyorsun. Ama bir tek top havuzunda oynuyorsunuz. Hayır. Oturarak kayıyoruz İnci. Çok tehlikeli biliyorsun. İnci, İnci, Eylül atmıyoruz öyle oyuncakları. Hadi bakalım. Aa çok güzel ya. İnci salıncakta da biraz sallansana. Salıncak boş. Salıncak.
Anne ben burayı sevdim.
Tamam o zaman sen git biraz sallan, sonra İnci sallansın.
Anne.
Hadi İnci.
İkisi de.
Bak o bir salıncağa, o bir salıncağa git.
Anne.
Gitmek istemez misin öbür salıncağa? Hı? Hadi bakalım.
Önce ben hayır.
Sırayla. Allah İnci kaydı. Çok pis kaydı. Allah İnci de Eylül de kaydı. Çok güzel kaydılar ya. Hadi bakalım. İnci, İnci. Arkadaşlarına söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın.
Evet arkadaşlar, İnci'nin Oyun Dünyası kanalına abone olun. Ay bu kız beni topların arasına düşürdü ya arkadaşlar. İnci'nin kanalına abone olun, like atın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.